Birincisi, çalışma hangi aşamada? Biz çalışmalarımızı tamamladık. Sektörle istişare ettik. Bütün dünya uygulamalarını masaya yatırdık. Dünyanın en iyi uygulamalarını baz aldık. O birinci husus. Çalışma tamamlandı. Bu yoğun trafikten dolayı henüz bir E K K'yı toplayıp, Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nu toplayıp arkadaşlarla bu konuyu konuşamadım.
Evet.
Ama E K K ile bu konuyu konuştuktan sonra konuyu Bakanlar Kurulu'na getirip ondan sonra meclise göndereceğiz. Özetle bu.
Evet.
Peki ne içeriyor? Bir kere bizim e, bu emeklilik sisteminin biliyorsunuz üç değişik e, türü var. Yani bir şu anda bizim bildiğimiz Sosyal Güvenlik Kurumu'nun işte e, yani Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın uhdesinde olan bir normal prim karşılığı emeklilik, yani devletin standart emeklilik sistemi.
Evet.
Bir de üçüncü basamak dediğimiz top, tamamen gönüllü olan bireysel emeklilik. Bir de kısmen gönüllü, yani daha doğrusu yarı zorunlu diye tabir edebileceğimiz şu anda üzerine çalıştığımız sistem. Şimdi bu üzerine çalıştığımız sistem şöyle çalışacak. Yeni işe girenler otomatik olarak, iş değiştirenler otomatik olarak bir süreliğine, bu süre dört ay olabilir, altı ay olabilir, e, otomatik olarak bir bireysel emeklilik sistemine tabi tutulacaklar.
Evet.
Maaşlarından cüzi bir miktar kesilip kendi hesaplarına profesyonelce yönetilecek bir emeklilik hesabına konulacak. Bu sürenin sonunda, bu bahsettiğimiz altı ay, diyelim ki altı ay, altı ayın sonunda eğer e, yani işçi ben yok bu sistemde kalmak istemiyorum derse çıkabilecek.
Evet.
Ama kalmak isterse de devam edecek. Yani özetle işveren bir anlamda o kesintiyi alacak. E, anlaştığı diyelim ki bir bireysel emeklilik bir yani fon fonuyla anlaşacak.
Şirketinin fonunu.
Kaynak orada işçinin adına e, yönetilecek, işçimizin adına. Dolayısıyla biz bu adımla işçilerimize ileride, gelecekte sadece devletin emeklilik maaşına bağımlı kalmasını ortadan kaldırıyor olacağız. Bu çok önemli bir konu. Çünkü devletin emeklilik sistemi şu anda zaten büyük açıklar veriyor. Ve ileride de imkanlar bu anlamda, yani şu anda imkanların en iyi olduğu dönemdeyiz. Çünkü bütçede dengeyi sağlamış bir ülkeyiz. O nedenle mesela geçen sene emeklilerimize muazzam ilave artışlar sunduk.
Evet.
Ama gelecek, şöyle söyleyeyim, gelecek on yıllarda Türkiye'nin nüfusu yaşlanacak.
Ve yaşlı nüfusun getireceği çok ilave yükler var.
Aktif pasif dengesi değişecek.
Tabii aktif pasif dengesi bozulacak, daha da bozulacak. Şimdi bundan ötürü bugünden aslında vatandaşlarımızın bir miktar da olsa, çok cüzi de olsa bir miktar e, gelirinden bir miktarını kenara koyması, tasarruf etmesi kendi lehinedir. Şimdi devlet olarak biz bunu teşvik edeceğiz. Ha devlet burada ne yapacak? Ee, tabii ki bir miktar katkıda bulunacak.
Evet.
Aslında dünya uygulamalarında genelde böyle güçlü bir devlet katkısı yok.
Evet.
Genelde işverenin katkısı bazen bazı ülkelerde var. E, vergiden düşebiliyor. Bizde ise şimdilik, şimdilik biz daha çok devlet katkısı üzerine kurgulanmış, yani devletin de e, bir miktar para koyacağı bir e, şöyle ben oranlara girmeyeyim, belli yani bizim yaptığımız çalışma belli şartlara göre, örneğin emeklilik e, hakkı kazandığınızda parayı toplu olarak isterseniz daha düşük, yok parayı maaş olarak uzun vadeye yayarsanız daha yüksek.
Katkı oranı belli mi? Evet. Evet.
Sistemde uzun süre kalırsanız daha yüksek, sistemde kısa süre kalırsanız çok daha düşük.
Evet.
Yani dolayısıyla sistemde uzun süreli kalmayı ve emeklilik sonunda da bunu maaş olarak peyderpey almayı teşvik eden bir sistem. Çünkü amacımız Türkiye'nin bir taraftan tasarruflarını artırmak ama esas amacımız e, işçi kardeşlerimizin gelecekte ilave bir maaş imkanına kavuşması.
Evet.
Kendi yapacağı tasarruflar devletin yapacağı katkılarla ilave bir imkana, ilave bir gelire kavuşmasını sağlamak.
Evet. Aslında büyük ölçüde e, yanıt buldu gibi sorular ama e, bu tip konular e, çok geniş kitleleri ilgilendirdiği için sonrasında devam sorusu çok geliyor. O yüzden e, sormak istiyorum. Çalışanların katkı oranı, yani ücretten yapılacak kesinti oranında nasıl bir e, sistem olacak?
O konuları dediğim gibi yani biz bir kendimiz e, yani bir şeyler belirledik ama yani bir rakam belirledik de ama bu henüz E K K'da ve Bakanlar Kurulu'nda tartışılıp nihai şekli verilmediği için o nedenle bu aşamada rakama girmeyeyim.
Yani evet.
Evet. Ama işin özü şu, işin özü şu. Yani iş değiştiren ve yeni işe giren işçi kardeşlerimizin tamamı bu sisteme otomatik olarak girecek. Belli bir süre, maksimum diyelim ki altı ay kalacak. altı ay sonundan, altı aydan sonra tamamen gönüllülük esasına dayalı olacak. Ee, devlet bir miktar katkıda bulunacak.
E, ve sistem bu şekilde bir taraftan Türkiye'nin e, tasarruf e, imkanlarını artıracak ama daha önemlisi işçilerimize gelecek için bugünden e, yani bir miktar yatırımıyla gelecekte ilave bir maaş imkanına kavuşması evet. söz konusu olacak.
Yine e, çok geniş kitleleri ilgilendiren bir başlık. E, trafik
Bu arada bu zorunlu tasarruflardan çok farklı. Onun da altını çizeyim. Yani doksanlı yıllarda kötü bir deneyim var. O tamamen zorunlu, süreklilik arz eden bir şey. Bu öyle olmayacak. İki, sadece başlangıçta bir, belli bir süreliğine. İki, o gün, o gün o kaynaklar devlete gelmiş.
zorunlu, sonra tercihe dayalı.
Devlet o kaynakları tüketmiş. Ortada kaynak yoktu. AK Parti hükümetleri geldiğinde zorunlu tasarruflar tamamen yok olmuştu. Biz ne yaptık? Oturduk, ödedik. Şimdi bu öyle olmayacak. Bu doğrudan doğruya işçinin bireysel emeklilik hesabına yatılacak. Dolayısıyla o para işçinin parası, onun hesabında olacak. Profesyonel bir şekilde yine özel sektör tarafından işçinin tercihleri çerçevesinde yönetilecek.
Evet.
Yani dolayısıyla bunun farkı şu, bu işin içinde devlet olmayacak. Devlet sadece katkıda bulunacak. Devlet sadece burada işin tabii ki denetimini yapacak.
Evet.